İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi, saygı çerçevesinde birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Aranızdaki bu dayanışma çocuklarınızın da mutluluklarının temeli olacaktır. Sizleri tebrik eder, sağlık ve mutluluklar dilerim. Aile cüzdanıyla birlikte Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'ın mutluluk dileklerini belirttiği mesajını gelin hanıma veriyorum. Hayırlı olsun.
Bahçede olacaktır. Davetler buradan çıkabilirler. Tek gözden şekilde damat alın. Gelin damat böyle alın.